Adam var.
Watch out!
Gel bıçakla alalım gel.
Bot mu ki? Bot.
Bot
Arabaya koşuyor oğlum bu.
<laughs> Ural. <laughs>
<laughs> Kusursuz tetikçi seti.
Atla.
Hadi bakayım.
Aldın mı?
Yo.
Ben nereye bırakayım? Direkt bu 5 eve bırakıyorum bu arada.
Tamam.
Ya gerçekten mi?
Duvara çıkmıyor ya.
Gerçekten mi? Aracın götüne girdi duvar. Kimse de böyle park edemez bu arada. Kapının önünde bakarsın nasıl kaldı.
Ben yapmıştım onu bir kere. Ben yapmıştım onu.
Bizim araba yok mu ya? Bu ne böyle? Neymiş? Dikkat et. Pompalıyla. Araç geldi.
Hı, gördün mü? Hı, araçla geleni mi aldı?
Hı hı. Sana geliyor korktum da.
Aha DP. Pompalı bir taneydi değil mi?
Ha, vurdun mu sen?
Hı hı.
Ha, benim de servis zaten. Direkt gidelim mi? Bizim gel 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 gidelim.
Hı.
Silahını hazırda tut. Bu ne? Herkes bize oynuyor.
Awesome.
Wow man. Ya şarjör değiştireyim öyle gidelim. Nereye? Tek başına mı gidiyorsun? Çılgın.
Sen geliyordu.
DP ile vuracaksın değil mi?
Hı hı. Aha gördüm.
Furkan.
Furkan. Yazık oldu Furkiş'e.
Ay, benim paraya bak. Ben 60 param var.
O hızlı hareket ediyor.
Ha? Şu. Burada bir tane daha var.
O tamam mı diye. Diğerine. Kaç kişiydi DP'de?
Dipi de 5.
Rus köpek.
Aa, sana bir şey diyeyim, tam 100 oldu şu an param. Tam 0'a 0.
Awesome.
Aa, benim de 19.
Bir şey, bir şey alacaksın mı?
4x de geldi.
Ona göre fişek alacağım yoksa.
Benim paraya ihtiyacım kalmadı. Yok yok al sen.
Nerenin?
Ha, bu zakımın üstüne atacak kesin.
Marked a location.
Atarsa da bak. <laughs>
Ey maşallah.
Taktik. <laughs> Ay.
Senin olduğun yere attı lan, inme inme manyak.
Bilmedim ki. Bak buradayım burada.
Nasıl çıktın lan sen oraya?
Sana taktiği göstereyim mi birazdan?
Nasıl çıktın lan sen?
AMR ile P90 var gerçekten. <laughs> Sen bildin. Al.
Yani,
Bak bana şimdi.
dur bir dakika.
Al al buraya bak. Şurada bir çıkıntı var ya.
Boş ver.
Çıkıntı var ya bak. Zıpladım buraya. Geldin. Sonra buna da zıpladın. Sonra en uca geldin. Şuraya da zıpladın.
Ben kesin aşağı düşerim de. Lan düşmedi.
Tamam buraya da zıpla tamam. <laughs> Hayır zıpla.
Ağzına tüküreyim, zıplayamadım.
<laughs> Kamuflajda 4x var zaten burada alabileceğin.
Lan çıksana çocuğum. Bak. Öf sikeceğim, boş ver. Gel ben sonra çıkarım buraya.
Hadi gidelim.
Şu an sabah sabah hiç sarmadı orası neyse.
Aa sağda. Hayır adama.
Ne yaptım lo?
Ay. Vuramadı da.
Vurdun mu?
Baydı. Gel gel gel. Bayıldı. Bir arkadaş daha vardır.
Siz.
Aha aha.
Gördün onu.
La la la.
Ağacın orada.
Görüntü gitti.
Arkada haki sıktı. Bunu aldım. Şunu vursana Amer'in. Şu tarafta.
Marked a location.
Sen nereye vurdun? Karşıya mı?
Awesome.
Arkaya aldım mı?
Burada bir tane daha var ya.
Gördüm onu. Çıkar şuradan. Lan. Ananın avradını sikeyim ya. Ulan İbo.
Buna mı sıkıyordun? Tamam şurayı vur. Şurada da var.
Evet. Biliyorum biliyorum. Şarjör değiştiriyor şu an.
Bak şurada.
Düşman görüldü.
Mermi. Mermi. Bitti. Anasını avradını siktikleri.
Helal.
Çok lazım yıkamaz. Aha vur arkadan geliyor bana.
Ben diğerini vurayım DP'yle. Diğeri de şurada. Onu da sen vur.
Düşman görüldü.
Ulan şansımı sikeyim ya. 8x geldi değil mi?
Yattı. <laughs>
Biliyorum.
Helal kız.
Ne?
Kaç vurdun?
Acaba kuleyi kim dikiyor?
15 mi? Tabii ki de ben.
12 vurmuşum.
<laughs>
We are number one.
O parmağın oradan mı çıkıyor?
Bilmiyorum sen beni niye düşürüyorsun aşağı?
Ha çıktı. <laughs>
Ya. Parmağın oradan çıktın mı aşağı atıyor.
14 aldım ben.
İnşallah. Ölmezsen kalırsak.
Ay. <laughs>
O neydi be?
Birazcık uçtu.
Nereden attı acaba?
Burada yatıyormuş bak.
Düşman görüldü.
Psikopat.
Vay orucuna bu.
Awesome.
Görüntü yok hiçbir şekilde.
Yaklaştım.
Sikeceğim, çık artık şuraya ya.
Aldım.
Awesome.
Sen ev çatıya çıkacağım diye ben adamları aldım.
Hı.
Öldü mü ikisi de yendi.
Tabii ki de. Biz oynuyoruz biraz bu oyunu ya. Biraz da olsa.
<laughs> Killer. 6x var bunda. İstiyor mu, vereyim mi sana?
Şurada durdu biri.
Düşman görüldü.
Ay. Of. Yakaladım. <laughs> Motorda bir tane tutturdum. İkinciyi de yavaşladı artık öyle oldu.
Tam götünden vurdum onu.
Ben de peşinden vurdum. <laughs> Onda para varsa fişek çekeriz. 69 param var. Ya da sende varsa 31. Aa vur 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 vur.
Maşallah.
Vur.
Bunu da vur.
Düşman görüldü.
Bir paralarına bakalım. Sen de onun parasına bak. 69 var. 31 lazım bize. Şu an 78 oldum. 22 lazım.
Hmm.
Yukarıda motorun oradakine de bakarız.
Para yok bunda. Tepeyi bir yere alamam.
Ben de
Arkadaki nereden sıktı?
aldım aldım, arabanın oradaymış. Ya bunlarda para vardır. 8 para arıyoruz ya. Vur ağaçın orada.
Düşman görüldü.
Nereden geçeceğiz?
Ay! Kız. <laughs>
Ne oldu kız? Kurban verene. <laughs>
Konuşuyor muydun?
Vuruşumu gördün mü?
Gördüm. Yani göremedim de şey olarak güzeldi.
Yok.
Ne Sena Kraliçe.
Tamam. Ben gerçek adam vurdum harbi harbi.
I got supplies.
Aynen kız işte.
Aman yarabbim. Lan mermi gitti, Allah cezamı vermeye ya.
Sen şey yap.
Ben niye hep aynı...
Nerede yattı? Drop'u.
Ben öbür arabaya şey bastım. Benzin bastım. Boş harcama. Gel bununla gidelim. Bu patlayacak zaten.
Fişek alıp geleyim mi hemen?
Ne var ne var.
Geleyim mi vuracaksın?
Lan araç geldi araç. Oy, araç geldi araç.
Gel gel.
Hiç canım yok.
Our vehicle is smoking.
Bu Sena'nın kankalarıydı galiba bunlar.
2'ye 2 oynuyoruz.
Aldım ikisini de. De biri baygın galiba.
Gel drop'u arkaya al.
Biri daha geldi.
Gel araçta giderken AVM arkaya.
Biri benim şey bitti. Dur, Thompson'ın mermileri bitti. Onu değiştirmem lazım.
Gel araca gel.
Dur şunu alayım geleyim.
O ne yapıyor? Vay be. Bak bak ne yapıyor. Sisli sisli. Bunu da var.
Az ortaya gidelim.
Ha.
Tam sınırdayız.
Niye sıkmıyor ya? Bug'da kaldı. Ateş etmedi. Yeni açacağım daha. Benim AVM'ye baksana ya. Bak mor mor mor. Susturucusu dürbünü.
Oo, ateş ediyor.
Neyse hadi. <laughs> Bir tane kaldı. Diğeri alanı öldü galiba. Bak bu da geldi bot.
Düşman görüldü.
MVP sensin bu sefer.
Aynen aynen. Yine çıkacağım yerime tabii ki.
<laughs>
Victory belongs to us.
Fişek düştü.
Hı. Allah'ım ya. Yine araç lastiklerini unuttuk da.
<laughs>